Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ne görelim? Bu dersimizde de if ve else koşunu görelim. Şimdi ders.html'e html işte 2 nokta üstte 5 yazalım ve tab tuşuna basalım. Ve ne benim editörüm ID açtı arkadaşlar. Genel hepsini tamamlıyor. Bu arada Control Space ile, pardon, Control mouse yardımıyla kodlarımı büyütebiliyorum. Script diyerek 2 nokta üst üste src ve benim script dosyamı yazıyorum. Script.js olarak ben yazıyorum ve geldim bu tarafa script.js tarafına. İstersen bir alert yazalım arkadaşlar. Deneme amaçlı deneme yazalım. Bir bakalım çalışıyor mu? Herhangi bir sıkıntı var mı? Bunda isterseniz biz kodları büyütelim. Ve bir sayfamızı yenileyelim. Bir bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet. Alert deneme bakın bize verdi. Şimdi isterseniz biz ne yapalım? F12 ile ne yapacağız arkadaşlar? F12 ile konsolu açacağız. Yani herhangi bir hata var mı yok mu ona bakacağız. Dikkat edin, script.js en altı arkadaşlar. Şimdi varsayalım ki burada bir input'umuz olsun. Input diyorum. ID'si örnek ne olsun? Şu anda örnek ID'si yazı adında bir input'um olsun. Değil mi? Altına da istersen yanına da bir buton yazalım arkadaşlar ve buna tab basalım. İşte hesapla desin. Artık böyle bir küçük bir şey yapsın. Ctrl S yapsın. Mesela örnek şöyle yapalım. Deneme geldi. Nasıl yapalım? Örnek küçük bir uygulama yapalım. Mesela buraya girilen işte 30, mesela 30 girdiğinde 40'tan küçük veya 40'tan, mesela 40'tan büyük veya 40'tan büyük değil gibi bir uygulama yapalım. Mesela öyle çok küçük basit bir örnek yapalım şu anda. Ona başlamadan önce arkadaşlar yaptığımız if İngilizcenin anlamı if eğer anlamına geliyor. Bakın if eğer anlamına geliyor. Break, bir dakika, onları daha görmedik. Else de programlama değilse genelde hariç anlamına da gelebiliyor İngilizce'de. Yani if bir koşul değilse bu koşul. Yani bizim yapacağımız şu. If diyelim bir şart yazacağız. Şart gerçekleşirse bunu yazacağız arkadaşlar. Bu artık burada bir şey yapacağız. Şart sağlanmazsa arkadaşlar bunu buraya yapacağız. Yani burası isterseniz else yazmayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Gelip de burada ikinci bir if daha açabiliriz. İstediğiniz kadar iç içe if yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bu böyle arkadaşlar. Gelelim biz mesela hesapla desin 40'tan büyük mü? 40'tan büyük değil mi? Onu yazsın. Şimdi var diyelim.
Hatta butona tıklandığı anda arkadaşlar ya da şöyle bir şey yapalım. Bu dersimizde de farklı bir şekilde bunu görelim. Bunu ID diyelim mesela. ID'si btn olsun. Ctrl S yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Pardon, kaydedelim. Var buton yazalım. Buraya buton diyelim değil mi arkadaşlar? Document diyorum. Document işte query selector ile ne ulaşacaktır? Artık ID'si neydi? ID'si btn diyezdi değil mi? Yanlış yanlış görmeyelim. Evet, btn, bakın ID'si btn butonu. Buton diyorum arkadaşlar. Bakın artık buton neydi? On click arkadaşlar. On click olduğunda bir fonksiyon tetiklensin. Ve bu şekilde de arkadaş yapılıyor. Örnek bir alert diyelim. Mesela 12 diyelim. Bir bakalım. Butona tıkladığımızda bize 12 ekrana pop olarak veriyor arkadaşlar. Sayfamızı bir yenileyelim. Hesapla dediğimizde evet bakın 12 pop olarak gördüm. Bu arada konsolda bir açalım. Şimdi bunun arkadaşlar yani mesela burada value'sini almayı da geleceğiz. Örneğin yazının value'sini görelim. Burada şöyle yapalım. Var diyelim işte yazı alanı mesela yazı diyelim ve yazı alanı artık tamamen size bağlı. Input falan diyebilirsin. Document diyorum. Query selector ile artık buna ulaşacağım. Bunun ID'si neydi? Bunun ID'si yazıydı değil mi? Tamamen size bağlı. Buradaki arkadaşlar yazıyla bakın ben burada yazı yazdım. Burada da illa yazı yazmana gerek yok. Bu tamamen size kalmış. Yani artık ben karışmaması için yapıyorum. Şimdi örnek ne olsun? Bakın alert desin. Ne desin arkadaşlar? Yazının value'si. Bakın yazının value'si. Bir input'un arkadaşlar değerini bir JavaScript'te value ile alıyoruz. Yani mesela yazı nokta value gibisinde. Şimdi mesela buraya bir şey yazdım. GRG yazdım. Hesapla dediğimizde bakın bana GRG yazdı. Ve bana ben 45 yazdım. Bakın buna ne oldu? 45'i ekrana verdi. Çok güzel değil mi? Artık aşağı yukarı. Ben örnek bunu isterseniz bununla bir değişken eşitleyelim. O anda var diyelim değer yani value'nin değeri neye eşittir? Yazı nokta artık neydi? Yazı nokta arkadaşlar value. Değil mi? Value pardon. Yazı nokta value diyorum. Neden arkadaşlar dikkat ederseniz ben bunu fonksiyon içinde yaptım. Yani dikkat edersen bu değerini fonksiyon içinde yaptım. Ona da dikkat ediyoruz. Neden? Çünkü fonksiyona tıklandığı anda yani bu bir şey değişecek ki bu adam buraya tıklayacak değil mi? O zaman ben bunu dışında yazsam. Hani bu satırı ben fonksiyonun dışında yazarsam benim için anlamsız olur. Onu da bilmek lazım. Şimdi diyelim if diyoruz arkadaşlar. Mesela değer büyüktür. Mesela örnek ne olsun? 40 olsun. Ne olsun? Alert desin. Bakın alert desin.
Alert desin. Neydi? Değer neydi? Burada 40'tan işte büyüktür desin. Değil mi? 40'tan büyüktür desin. Ve neydi? Buraya da arkadaşlar bunun bir kısa yolu da var. Onu size göstereceğim. Burada da else arkadaşlar. Burada artık neyse alert desin. Neydi? Sayı 40'tan neydi? Sayı 40'tan neydi? Küçüktür. Kayseriler gibi konuşalım. Gulum. Gulum Kayseri. Şimdi sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım arkadaşlar. Bir buraya 39 yazalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Hesapla dediğimizde sayı 40'tan küçüktür dedi. Bakın görebildiniz mi arkadaşlar? Ben sayı 41'i yazdım. Bakın 40, 40, 41'i yazdım. Ne oldu? Sayı işte 40'tan büyüktür dedi. Mesela ben 40 yazalım arkadaşlar. Neydi? 40, sayı 40'tan küçüktür. Mesela ben şöyle de yapabilirim arkadaşlar. Bu mesela büyük bakın büyük büyük eşittir. Yani 40'tan da değer 40'tan büyüktür ve eşittir diyebilirsin. Bakın ve eşittir. Bu şekilde artık tamamen size bağlı arkadaşlar. Sayfamızı yenileyelim. Örnek buraya bir 40 yazalım. Hesapla diyelim. Bakın 40 değer büyük ve eşittir. Dikkat ederseniz arkadaşlar ben bu şekilde yazmadım. Bakın buna da dikkat edin. Eşittir. Bu şekilde yapmadım. Bakın bu şekilde hata alırsın. Bunun için büyük büyüktür, eşittir kullanıyorsun. Aynı şekilde bunu kullanabiliriz. Bu umarım anlaşıldı arkadaşlar. Bu çok basit. Gerçekten kafanızı yormanıza pek de değmez. Şimdi bunu peki bunun buraya arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Bir de mesela bir fonksiyon tetiklendiğinde mesela neyse onu sonra görürüz. Mesela select'leri falan görürken ileride onlar da görmüş on change falan eventleri görürken onu görürüz. Şimdi peki bunun kısa yolu nasıl yapılır arkadaşlar? Bunun kısa yolu şöyle yapılır. Ben diyorum değer eşittir mesela, pardon değer işte büyük eşittir, pardon büyük eşittir mesela neyse mesela değer eşittir 40 ise soru işareti ne etsin? Alert desin. İşte mesela değer büyüktür desin. Şu anda çok basit bir şey yapıyorum. İki nokta üst üste arkadaşlar. İki nokta üst üste. Bu da burası da else. Burada da alert. İşte değer nedir? İşten küçüktür. Yani 40'tan küçüktür. Ben kısa yazıyorum da siz anlayın arkadaşlar. Bakın ne kadar basit bir şekilde if ve else yaptık. Bir bakalım. Ben buraya bir 40 girelim. Bakalım hesapla dediğimizde bakın değer büyüktür. Ne oldu? 40'tan büyüktür. Mesela ben şu anda 35 yazalım. 35 yazalım. Neydi? Değer küçüktür diye. Yani benim if else'm çalışmış oldu arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz bakın bu son derece bu şekilde de basit bir şekilde de bunu yapabilirsiniz. Yani bir de şu var arkadaşlar. Mesela siz burada da mesela HTML içinde de JavaScript kodları da yazabilirsiniz. Örneğin mesela buna Şöyle bir şey yapalım işte. Mesela select diyelim. İşte option, mesela option olsun. Option'dan kaç tane olsun? Şu anda örnek 2 olsun arkadaşlar. Bakın bunun ismi şu anda önemli değil. Mesela burası ne olsun? Araba markası olsun. Mesela örnek BMW olsun. Burası da Volvo olsun diyelim. Burası ne olsun? İşte görünen kısım BMW. Burası da arkadaşlar neydi olsun? Burası da işte Volvo. Burası değeri, burası da görünen kısım arkadaşlar. Bir sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım nasıl gözüküyor. Bakın BMW, bakın BMW, Volvo gözüktü. Şimdi ben değiştiğinde arkadaşlar bunun değerini almak istiyorum. Farklı bir yöntemini söyleyeceğim. Bakın burada nesne ulaşıp on change de yazabilirsin. Bakın ben farklı bir yöntem size göstereceğim. En azından pratik olur diye. Şimdi ben geliyorum buraya arkadaşlar. On change yazıyorum. Yani on change olduğunda, burası değiştiğinde örnek ne olsun? Eylem adlı bir metodum çalışsın değil mi? Hani değişti gibisinden. Ben bu eyleme neyi göndereceğim? This value arkadaşlar. Yani bunun değerine göndereceğim. Ctrl S yapalım ve tamam. Burası kaybetti. Yani bu değiştiğinde ne? Bunun değerini eyleme göndereceğiz. Artık burada mesela bir istersen burada bir fonksiyon eylem yazalım. Burada function neydi? Eylem yazalım. Ve gelen parametre sonuçta olacak. Gelen parametre arkadaşlar örneğin B gibi olsun. Bu tamamen size bağlı. İlle B demenize gerek yok. Aklınıza gelen bir şey yazabilirsiniz. Türkçe karakter kullan. Alert neydi? B verelim. Bir bakalım nasıl olacak arkadaşlar. En azından bunu da böyle öğrenmiş olursunuz. Bakın BMW Volvo'ya tıkladığımda bakın Volvo'yu alert olarak ekrana verdi. Bunu en çok nerelerde kullanıyoruz? Bunu mesela il ilçe seçiniz. Mesela araba seçiniz. Mesela diyelim ki BMW'nin bir modeli. Ya da işte mesela cinsiyet seç, erkek kız, işte dul mu bayan mı gibisinden birçok seçenek. Mesela dinamik il ilçe arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Önce ilin neydi? İlin ID'sini alıyor. Onu veri tabandan çekiyor. İkinci neydi? İkinci select box'a append, ileride onu göreceğiz. Append ile belki de append geldikten sonra dinamik bir ilçe uygulaması yaparız. Burada önemli olan sizin anlayacağınız burası arkadaşlar. Bakın bu şekilde, yani bakın on change olduğunda bunun değerini göndermek oldum. Bir de şunu vurgulamakta var arkadaş. Formlarda da şöyle bir şey var. Mesela bir form var. Benim bir input'um olsun. Name'i mesela name'i ne olsun? Name'i bunun da name'i yazı olsun. İşte tab tuşuna basalım. Evet bakın name'i yazı oldu. İstersen buna bir mesela buraya bir buton yazalım.
Şimdi bakın mesela buraya arkadaşlar, burası formun içinde ya, çok garip bir şey yapacağım. Onu da size göstereyim. Burada mesela buraya on click dediğimde burası HTML içinde yazmak var. Yani HTML içinde de JavaScript çok rahat yazabilirsiniz. İşte ben buraya HR çekeyim, bir alta kaysın arkadaşlar. Görmeniz açısından on click olduğunda ben JavaScript diyorum arkadaşlar. Yani JavaScript kodunu çalıştıracağım. This neydi pardon. This arkadaşlar, this form burada neydi? Name'i yazı olan örnek value'sini, pardon şurada bu yanlışlıkla açıldı. Örnek value'si ne olsun? İşte burada pardon neydi? Tek tek tırnaklar, işte dılo abinin yeri diyebiliriz. Kontrol yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Burada arkadaşlar başarısızlıkla uğrama şansımız biraz daha çok şey. Hatta bakın ben butona tıkladığım anda bakın ne oldu? Dılo abinin yeri oldu arkadaşlar. İstersen bu butona bir şeyler yazalım. Tıkla diyelim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın tamamen böyle de yazabilirsiniz. Tamamen size kaldı. Bakın tıkla dediğimde dılo abinin yeri geldi. Evet bakın tıkla dediğimde dılo abinin yeri geldi. İşte bu kadar arkadaşlar. Tamamen size bağlı. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Burada bakın burada da bu şekilde de tıklanma olabilir. İçinde de bakın bunun içinde de neresiydi arkadaşlar? Bakın bu şekilde de işte on click ve on change olduğunda eylem ya fonksiyon yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu şekilde yani bu formun içindeki name'si yazı olan value'sine dılo abinin yeri gibi bir işlem yapabilirsiniz. Bu dersimizde aslında neye gördük? If ve else gördük. Ayrıca birkaç konuyu gördük. Birçok şey bir videoda sıkıştırıyorum. Siz anlamadığınız yer olsa tekrar edin arkadaşlar. Bakın if else'nin kısa biçim bu şekilde kullanıyor. Öbür şekilde de if şart diyorsun. Olursa bu. İlla arkadaşlar bundan sonra isterseniz değilse yani bunu kullanabilirsiniz. Yani illa else yazmanıza gerek yok. Tek if de yazabilirsiniz. Yani bu şart gerçekleşirse buradakiler çalışır. Şart gerçekleşmezse buradakiler çalışır. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız.